Kapağı insan derisinden yapılmış kitap, sırlarla dolu bir kitap. Kapağı insan derisinden, tam beş yüz yıllık ve okunamıyor. Kazakistan'da insan derisiyle kaplı beş asırlık el yazması gizemini koruyor. Kuzey İtalyalı Petrus Puardus isimli notere ait olan eser, eski Latince ile bin beş yüz otuz iki yılında kaleme alınmış. Toplam üç yüz otuz sayfadan oluşuyor fakat şu anda uzmanlar sadece ilk on sayfasını okuyabildi. Kazakistan'da kapağı insan derisinden yapılmış, Fransa'daki enstitüde üç yüz otuz sayfasından ancak onu çözümlenebilen eski Latince el yazması eser gizemini koruyor. El yazması, başkent Astana'daki Ulusal Akademik Kütüphanesi'nin Nadir Yayınlar Müzesi'nde sergileniyor. İnsan sırt derisiyle kaplı, bin beş yüz otuz iki yılında eski Latince ile yazılmış üç yüz otuz sayfalık eserin ancak on sayfası okunabildi. Ulusal Akademik Kütüphanesi'nin bilim bölümü uzmanı Möldir Tölepbay, A A muhabirine el yazmasının iki bin on dörtte özel koleksiyoncu tarafından kütüphaneye armağan edildiğini ve o tarihten bu yana müzede sergilendiğini söyledi. Tölepbay, bugün kullanılmayan ancak yüzyıllar önce yaygın olan kitap kaplama yöntemiyle yapılan eseri görmek için çok sayıda ziyaretçi ağırladıklarını kaydederek, bu yöntem dünyada antropodermik kitap ciltçiliği olarak biliniyor, yani kitap cildi için insan derisi kullanılmış dedi. Kapağında insanın sırt derisinin kullanıldığı sonucuna varıldı. Eserin kapağına ilişkin gerekli bilimsel araştırmanın yapıldığını belirten Tölepbay, Astana'daki Ulusal Tıp Bilimi Merkezi'nin laboratuvarında eser incelendi. El yazmasının kapağında insanın sırt derisinin kullanıldığı sonucuna varıldığı bilgisini paylaştı. El yazmasının içeriğinin hala sır olarak kaldığını anlatan Tölepbay, Kuzey İtalyalı Petrus Puardus isimli notere ait olan eser, eski Latince ile bin beş yüz otuz iki yılında kaleme alınmış. Toplam üç yüz otuz sayfadan oluşuyor fakat şu anda uzmanlar sadece ilk on sayfasını okuyabildi dedi. Tölepbay, el yazmasını Fransa'daki enstitüye özel araştırma için gönderdiklerini belirtti. İlk sayfalarını okuyabildikleri kadarıyla giriş çıkış hesapları, kredi ve ipotekle ilgili bilgilerin yer aldığına ilişkin genel değerlendirme verildi. Ancak el yazması tam çözülmüş değil diye konuştu. Ulusal Akademik Kütüphanesi'nde on üç bine yakın nadir yayına ev sahipliği yaptıklarını kaydeden Tölepbay, bunların arasında yılan derisinden, değerli taşlardan, ipek kumaştan ve altın ipten yapılmış özel kitapların da bulunduğunu sözlerine ekledi.